Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden on altı. Irak'ta meydana gelen olaylar. Dikkat! Tüm dünyanın hayretle izlediği gelişmeler bin dört yüz yıl önce nasıl haber verilmiştir?
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Bağdat'ın alevlerle yok edilmesi. Ahir zamanda Bağdat alevlerle yok edilir. iki bin üç senesinde Irak Savaşı'nın ilk gününden itibaren Bağdat, en yoğun bombardımana tutulan şehirlerden biri olmuştur. Ağır bombardıman, geceleri Bağdat'ın tıpkı hadiste haber verildiği gibi alev alev yanmasına neden olmuştur.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Bir ordunun kaybolması. Kendisine bir ordu gönderilecek. Bunlar yerin bir çölündeyken yere batırılacaklardır. Bir ordu savaş için gelir, çöle girdiğinde baş ve sonundakileri batar. Ortadakiler de kurtulamaz. iki bin üç yılında gerçekleşen Irak Savaşı sırasında Irak ordusunun büyük kısmının neredeyse birdenbire ortadan yok olması savaşın en dikkat çekici olaylarından biriydi.
Cumhuriyet muhafızları olarak bilinen yaklaşık altmış bin kişilik ordu, fedailer olarak bilinen yaklaşık on beş bin Iraklı asker ve Irak ordusu uçaklarının bir kısmı çöl kumları altına gömülmüş olarak bulundu. Böylece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği bir olay daha gerçekleşti. Resulullah'ın bir ahir zaman mucizesini daha gördük.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Irak'ın yeniden yapılanması. Irak'a saldırmadıkça kıyamet kopmaz ve Irak'taki masum insanlar Şam'a doğru sığınma yerleri ararlar. Şam yeniden yapılanır. Irak da yeniden yapılanır. Önce İran-Irak Savaşı, daha sonra Körfez Savaşı, son olarak da iki bin üçteki Irak Savaşı'nın ardından Irak'ta pek çok şehir yerle bir olmuştur.
Bu, Irak'ın yeniden inşa edilmesini mecburi hale getirmiştir.
Iraklıların parası kalmayacak.
Iraklıların elinde ölçecekleri bir tartı aleti ve alışveriş yapabilecekleri bir para hemen hemen kalmayacak. Bu hadis iki ayrı duruma işaret ediyor olabilir.
bir. İran-Irak ve Körfez Savaşı sonrasında savaş dolayısıyla büyük zarar gören Irak ekonomisi, savaş sonrası devam eden ambargolar nedeniyle bir türlü düzelmemiştir. Halkın alım gücü düşmüş, yokluk ve fakirlik en önemli sorunlardan biri haline gelmiştir. iki. iki bin üçteki Irak Savaşı sonrasında Irak dinarının tedavülden kaldırılması söz konusu olmuştur. Görüldüğü gibi Resulullah'ın muhbiri sadık olduğu bir kez daha ispatlanmıştır. Ahir zamanla ilgili söylediği her haber gerçekleşmekte, ancak bazı İslam alimleri tek kelime dahi bu mucizeleri anlatmamaktadır. Bu büyük bir vebaldir.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Öyle bir zaman yaklaşıyor ki, Irak ahalisine bir kafiz, bir dirhem sevk olunmayacak. Dedik ki, bu kimden dolayı olur? Dedi ki, Acemler bunu men ederler. Sonra dedi, Şam ahalisine bir dinar, bir müdi sevk olunmayacak. Irak'a ölçeği ve dirhemi verilmeyecek. Şam'a da ölçeği ve dinarı verilmeyecek. Irak ve Şam'a ambargo uygulanacak olması, kıyamet öncesinde yaşanacağı bildirilen olaylardan, yani Mehdi'nin geliş alametlerinden biridir.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Irak halkı Şam'a, kuzeye kaçar. Masum ve temiz Irak halkı Şam'a kaçar.
iki bin üç senesinde Irak Savaşı başlamadan hemen önce on binlerce Iraklı Suriye başta olmak üzere çeşitli ülkelere göç etmiştir. Son dönemde de IŞİD saldırıları nedeniyle Iraklılar yine göç etmeye başlamıştır. Tüm dünyada yankı uyandıran bir ülkenin işgali ve sonrasında meydana gelen tüm gelişmeler bin dört yüz yıl önce detaylarıyla anlatılıyor. Ancak bir kısım alimler bütün güçleriyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu büyük mucizelerini gizlemeye çalışıyor. Ahir zamandayız ve Allah tüm teknolojik imkanları Müslümanların emrine vermiş durumda. Dolayısıyla bu mucize gizleyiciler internet ve televizyonlardan insanların rahatça ulaşabilecekleri bu hakikatlerin üstünü örtmeyi bırakıp bir an önce Müslümanları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi Mehdi aleyhisselamla müjdelemelidirler.